Arkadaşlar İhouse Mod Tanıtımına hoş geldiniz. Bu ev şu, bak şu ev bu şu cam, bu arkadaşlar gösteriyorum. Bu şu yer altı oluyor. Şu şeydi bu. Bunu yapacağım, hemen geliyorum. O bu oluyor. Arkadaşlar bazı şeyleri hemen açıp açıp duracağım. Bu işte. Başka yola koydum bütün eşyaları. Bu neyse portal şeyi. Boss ringi. Hemen çıkıp görüyorum buradan. Arkadaşlar hemen bombana tıklıyorum. Böyle arkası olan bir ev var. Gidiyorum şu Nether Farm şeyi bu arada. Bundan sonra bir sonraki bloklara geçiyoruz arkadaşlar. İhouse modun tanıtımına devam ediyoruz. Bu iglo. Bu ahır arkadaşlar. Bu kez de kale oluyor arkadaşlar. Bu da çok saçma bir tuzak. Tuzağın içine doğmuşuz. Hemen çıkıp geliyorum buradan. Tuzağın düğmesine bastım ve patlayacak birazdan. Çok saçma bir tuzak tabi yani, mantıksız. Kim bunun bomba olduğunu anlamaz ki yani. Bomba var içinde, TNT var. Bomba demişim. Böyle bloklar var. Geriye kalanları siz keşfedin diye göstermeyecektim ama göstermek istiyorum. Bu bildiğiniz sera gibi. Arkadaşlar hemen halledip geliyorum bu. Bu elimde gördüğünüz şey bu oluyor. Yani çadır.
Bir kısmını siz kendiniz keşfedeceksiniz. Bazı botları kendiniz keşfedin diyorum. Ya siz ne olduğunu anladınız. Bu arkadaşlar, siz geri kalan botları kendiniz keşfedin. Bakalım nasıl botlarmış deyin, öğrenin. Ben biliyorum, bu arada bir şey deneyeceğim videomuzda. Tamam. Oo, videoya gelin arkadaşlar yani. Videoda ne olduğunu gördünüz videoda. Neyse. Çok saçma bir cümle kurdum. Görüşürüz.